Aşklarım hepinize merhaba. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Sohbetli bir video olsun istedim. Yani daha bilgiden ziyade normal konuşmalı bir video. O yüzden dokuz ay önce yaptığım bir videonun ikincisini çekmeye karar verdim. Kendisi başlıkta da okuduğunuz üzere hakkımda yapılan dedikoduları okuyorum. Bu dedikodular dediğimiz aslında sözlüklerde hakkımda yazılmış şeyler okumaktan bahsediyorum. Hepimizin arkasından konuşuluyor, hepimizin dedikodusu yapılıyor arkadaşlar, biliyoruz. Bu zaten hayatın kendisi. Ama tabii sosyal medyada iş yapınca bu olayın kötü yanı yapılan dedikoduların bazılarını internette görebiliyor olmanız. O yüzden bunu değerlendirmeye karar verdim. Şimdi ilk videomu dokuz ay önce saçımı sarıdan kahverengi ilk çevirdiğimde yapmıştım. Çünkü sözlüklerde saçım hakkında çok fazla kötü yorum vardı. Hem de inanılmaz. O yüzden onları okumuştum. Şimdi daha sonrasında e, yeni şeyler girilmiş, yeni sözlükler açılmış, oralara bir şeyler yazılmış vesaire. Oradan devam edelim, oradan bir şeyler okuyalım dedim. Yine böyle garip sevdiğim, e, görünce şaşırdığım e, birkaç yorum var internette. Bugün beraber onları okuyacağız. Daha önceki videoda okuduklarımı okumayacağım. E, yazılanları, yenilerini okuyacağım zaten tahmin edeceğiniz üzere. O zaman hazırsanız süslü sözlükle başlayalım. Zaten en çok sanırım oraya girilmiş hakkımda yazılan şeyler. Sezin Karameşe başlığı altında yazılan dördüncü entry'le devam ediyorum. İlk üçünü okumuştum. Arkadaşlar bu o kadar uzun bir yazı ki kim benim hakkımda bu kadar uzun şey yazar bilmiyorum. Yani hani diğer çok popüler YouTuber'lara yazılıyor da ben değilim bence. Neyse başlıyorum. Son videosunu izledim. Birkaç şey söylemek istiyorum kendisine. Şeyden bahsediyor işte. Sözlük yazılarını okuduğum videodan bahsediyor. Hesabı açtığı an ilk Sezin girdisi yazan yazarın da kendisi olduğunu düşünüyorum. Bu başlığı Sezin Karameşe başlığını açıp ilk olumlu yorum yazanın ben olduğumu düşünüyormuş. Peki. Bunları biz çok yaşadık ve maalesef hep açığa çıktılar. Rica etsem beni de açığa çıkarır mısın peki bunu yaptığıma dair? Merakla bekliyor olacağım e, bunu açığa çıkarmanı. Sizden gelenler videolarını okuduğun tonlama yüzünden sevemiyorum. Yani şu anki tonlama. O yüzden devam edeyim bu tonlamayla. Sanki çocukmuş gibi alaycı bir tavırla okuyorsun. Ritüel videoların ise ilgimi çekmiyor. Son fizik videoların, film önerilerim ve korku içeriklerin ilgimi çekiyor. <laughs> Daha da devam edemeyeceğim. Çok uzun süredir takip ediyorum seni. iki bin on yedi senesinde ne zaman öleceğini biliyorum videonla keşfettim ve videolarını genel olarak izliyorum. iki üç kez Instagram'dan destek amaçlı takip ettim. iki üç gün sadece dayanabildim. Fotoğrafların güzel ama storylerinde aşırı link var. Senin ben tüketim çılgınlığına karşıyım. Zaten bana hediye geliyor o kadar ürün demen yaptığın en yanlış açıklamaydı. Sen kendin para vermiyorsun, aksine kazanıyorsun ama insanlara o ürünler hediye gelmiyor. Her girdiğinde bir iki ürün illaki beğeniyor herkes. E onlar alıyor. İnsanları tüketim çılgınlığına iterek ben karşıyım demen ve talihsiz açıklaman yaşı yirmi hatta on sekiz üstü kimseye mantıklı gelmez. Aşırı link paylaşman insanların gözünde saygını düşürür. Böyle söylüyorum çünkü yaşımız yakın, bir yaş fark var ve diğer YouTuber'ların gözden düşme sebeplerinin başında bu geliyor. Sen bunu yapmaya devam ettiğin sürece olumlu yönlerin hep daha az görülecek. Seni YouTube'dan tanıyanlar Instagram'a gittiği an üf yine mi link diye takipten çıkacaklardır. Para kazanma isteğini anlıyorum ama eğer yükselmek istiyorsan kendini daha ağırdan almalı, her saat başı link atmamalısın. Nasıl link istiyorsunuz söyleyin hazırlayayım demek yardım değil. Sadece para istiyorum, hangisini alacaksınız onu yapayım, yormayın beni izlenimi uyandırıyor. Umarım bunu seni izlemekten keyif alan birinin yorumu gibi algılar ve üzülmezsin, kendini geliştirirsin. Son olarak saçların harika olmuş. Ebemi it Sonuna da bu yorumu yapması süper. Edit, eleştiri ve saldırı arasındaki farkı anlamayan yazar arkadaşımız gibi seyircilerin linkleri yüzde doksan almadığını ve denemediğin üründen oluşturduğunu anlamasa bile çoğu kişi anlıyor. Çok sinirlendim ama çaktırmayacağım şu anda. Yani bana şu paragrafta, koca essay'de iki kelime güzel bir şey demişsin. Böyle yaptığınız zaman insanlara aslında çok olumlu eleştiri vibe'ı vermiyorsunuz. Öncelikle ben de sana bir eleştiri olarak bunu söyleyeyim. Link konusuna çok konuşmuşsun. Ben gerçekten çok fazla link verdiğimi düşünmüyorum. Çünkü ben bir sürü influencer takip ediyorum. YouTuber değil ama influencer kadın çok fazla takip ediyorum ve günde sekiz dokuz story veriyorlar arkadaşlar. Yani ben bunu mesela çok alakasız ve aşırı ve mantıksız buluyorum. sekiz dokuz benim için ekstrem. Ben haftada e, dört ya da beş gün vesaire link vermeye çalışıyorum. Verdiğimde maksimum iki. Bir de hep istenenleri paylaşıyorum bu arada ve hatta bunu anlayın diye de benden istendiğini S S alıp gösteriyorum ki bakın bu istendiği için şu an bunu paylaşıyorum. İlk videoda da söylemiştim. Emin olun paylaştığım linklerden kimse alışveriş yapmasa ben bu linkleri niye paylaşayım? Geri zekalı mıyım? Yani yüzde elli hoşlanıyor, yüzde elli hoşlanmıyor atıyorum linkten. Ben niye o yüzde elliyi de kaybetmeye oynayayım? Bu çok mantıksız. Link veren diğer insanlar için de geçerli. Alışveriş yapmasa kimse, emin olun kimse paylaşmaz. Ve benden isteniyor da ya. Keşke istenmese de paylaşmasam ama isteniyor. Yani bu olayı, e, link olayını e, bence yavaş yavaş biraz daha normalize edilmeye başlandı gibime geliyor. Çünkü ben en son çok link veriyorsun yorumunu ne zaman aldım hatırlamıyorum yani. Aylar olmuştur. Bir yerde çok fazla insan varsa oraya reklam verilir arkadaşlar. Bu, bu piyasa. Bu bir iş piyasası. Bu yerden ekmek yiyen bir sürü kişi var. Tamam, senin ilgini çekmiyor ama ilgisini çeken insanları yok sayamıyorsun. E sizi de yok sayamıyorum. O yüzden zaten gün içinde çok fazla link vermiyorum. Ben gerçekten fazla verdiğimi düşünmüyorum. Ben hala arkasındayım. Bu tarz çok fazla yorum alsaydım D M'den vesaire yemin ederim ki çok dikkat ederdim. Bu tarz bir eleştiri ben gerçekten en son ne zaman aldım bilmiyorum. Yani ben insanları rahatsız ettiğimi düşünmüyorum bu şekilde. Ama ilk videomda da demiştim. Eğer mesela beni seviyorsun izlemeyi, YouTube'dan takip et sadece, Instagram'dan etme mesela. Böyle bir tabii ki seçeneğim var. Veya fotoğraflarımı beğeniyorsun, storylerimi mesela sessiz alabilirsin. Görmeyebilirsin. Ama bu, bunu yapmak zorundayım yani. Onun dışında e, videoda şey demiştim. E, başka biri bana yine tüketim çılgını çok fazla alışveriş yapıyor demişti. Ben de hani kendime sürekli bir sürü para kazanıyorum ve onları kıyafete harcıyorum hissiyatı ya da görüntüsü vermemek için orada bana çoğu ürünün sponsor olarak geldiğinden bahsettim ki çok fazla para kazanıyor da çok fazla harcıyor da işte biz de kendimizi kötü hissediyoruz olmasın diye söylemeye çalıştım onu. Yani çünkü ben kendim az alışveriş yapıyorum demeye getirmiştim. Aslında sizi belki iyi hissettiririm diye düşünmüştüm ama e, bu da pek olumlu olmamış. Eleştiri olarak algılarım link olayını ama çok fazla kişiden gelirse yani. Bundan sonra da gelirse belki dikkate alırım ama dediğim gibi günde iki link maksimum o da. Yani o da sorulan şeyler. O yüzden yani bu bu arada tek benim problemim değil. Yani benim yaptığım işi yapan herkes için öyle. Mesela eskiden YouTube videolarındaki aralardaki reklamlara çok kızarlardı insanlar. İnanılmaz var ya, mahvederlerdi reklam koyduk diye.
O bitti, şimdi bu başladı. Bu bitecek, başka bir şey başlayacak. Yani halk reklama karşı, insanlar reklam izlemeyi sevmiyor. Televizyon dizi izlerken bile reklam girince kuduruyoruz yani otuz dakika reklam izleyince falan. Ama böyle bir iş alanı olduğunu yavaş yavaş kabullenmemiz lazım. Sezin mi? Birçok YouTuber'dan farklıdır o benim için. Ayrı bir samimiyeti, çok farklı bir kalbi vardır. Az önceki yorumdan sonra bu o kadar tatlı geldik. <laughs> Hakkımda yapılan dedikoduları okuyorum adlı videosuna istinaden yazmak istedim. Bu arada bu videonun üzerine burada olumsuz girdiler görmekteyim. Muhtemelen videoda olumsuz yorum yazan kişilerin, kişilerin girdileri okunmuş olsa gerek. Saldırılar oluşmuş onun üzerine, öyle hissettim ama sakin. Üstteki için söylüyor. Az önce okuduğum için. Her neyse, yok saçı şöyle yok saçı böyle, ne yapalım yani, herkesin özgür iradesi, istediğini yapar. Bu konu hakkında yorum yapmak istemiyorum. Onun dışında iyidir ya Sezin, farklıdır. üç yıldır YouTube'dan takipteyim. Bozmadı şu ana kadar çizgisini. Oradan izlediğim kadarıyla umarım bundan sonra da bozmaz, seviliyorsun. Çok teşekkür ederim. Çok tatlı bir kızsın gerçekten. Ve insanlar bu arada internette kötü yorum yapmak için girerler. Yani çok fazla iyi yorum yapmak için sözlüğe giren yoktur. O yüzden bu tarz şeyleri görmek beni çok mutlu ediyor ve iyi insanların hala var olduğunu görmek bende tekrar bir umut ışığı yaratıyor. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bir destan daha. Ben bu yazıyı okuduğumda şoka girdim ya. Şoka girdim. İnanılmaz şaşırdım bu yazıyı okuduktan sonra. Bakalım sizden şey düşünecek misiniz? Hazırsanız başlıyorum. Bundan sekiz dokuz yıl önce Twitter'dan kendisini takip etmiştim. Sezin takipçi kazanmaya başladıktan sonra samimi tavırlara girmiş birisi. Kendisiyle içten olduğunu düşündüğüm konuşmalarımız da oldu. Yalan söylemeyeyim ama genel olarak hep insanlara ters davranıp bu şekilde cool olmaya çalışan birisiydi benim gözlemlediğim kadarıyla. Bilenler bilir, kendisi bayağı koyu Justin Bieber hayranıydı. Herkes biliyor. Twitter'da Sezin Belieber diye aratıp görebilirsiniz. O zamanlar hep Justin'in her şeyini en iyi ben biliyorum havasındaydı. on üç yaşındayken bu arada o, o yaşlardan bahsediyor. Birileri bir şey sordu mu cevap vermemeler, terslemeler falan. Hadi o ergenlikti diyelim. Üniversiteye başladığı zaman da uzun süre Esk F M'ini takip etmiştim. Kibarca sorulan çoğu şeye ters ters cevaplar verdiği çok oluyordu. Ve Sezin çok zengin bir aile kızı imajı çizmişti böyle. <laughs> Paylaştığı şeyler, verdiği cevaplar falan. YouTuber olduktan sonra her şeyi açık açık anlatmaya başladığında o düşündüğüm insan modelinden ziyade daha normal, daha sıradan bir kız olduğunu fark etmiştim. Kendisine çektiği bir diss videosu var. Orada her sitede denedim, bir türlü fenomen olamadın diyor. Ha bakın bu çok doğru. Sezin Twitter'da da zamanına göre iyi takipçisi olan bir kızdı. Bir ara Vine falan da çekmeye başlamıştı hatta. Sonra bir de Wattpad hikayesi falan yazdı. Yani hep popüler olma derdinde olan bir kız izlenimi bırakmıştı bende. Gelelim YouTuber olma evresine. Sezin bir kitle edinmeye başladıkça o ters kız gitti. Yerine herkese sıcak davranmaya başlayan bir Sezin geldi. Çünkü istediği popülariteyi elde etmeye başlamıştı. İnsanlara bu kadar samimi gelmesinin sebebi de onu videolarıyla tanımaları. Ben önceki dönemi de bildiğimden, on üç yaşındaki dönemimden bahsediyor. Sezin'in yüzde yüz samimi olduğunu düşünmüyorum. Ki Justin Bieber videosu yüzünden linç yediğinde insanlar... Üst komşum arıyor bir saniye. Alo. Aşk evdeyim.
Ee, tribüşonun var mıydı?
Tribüşonum var. Getireyim mi, geliyor musun? Tamam, tamam.
Geliyorum ben, sen zahmet etme.
Tamam, hadi bay bay. Ki Justin Bieber videosu yüzünden linç yediğinde insanlar ters ters cevap vermişti. Halbuki kendisi de kulise bedava girdiğinden tepki çekebileceğini söylemişti ilk videosunda. Abi bu, bu detaylar bana çok garip geliyor, bunları hatırlaması falan, kusuruma bakmayın. Bana samimi olmak için kendisini fazla kasıyormuş gibi geliyor. Ayrıca kendisinde müthiş bir tüketim çılgınlığı var.
Çık evet ben bu işten para kazanıyorum de ama o linkler çok isteniyor deme yani. Baydı bu yalan çünkü. Özellikle hani yalan olmaması adına S S pay neyse. Son olarak da saç konusunda videosunda sürekli sarı saçım için özür dilerim demesi çok iticiydi. Öyle bir şey demiyorum bu arada. E, dibim geldiği için özür diliyorum. Sözlük içinde sürekli hakaretlere uğramışım demiş ama yorumlar hep saç rengi üstünden yapılmış. Hakaretlik bir durum yoktu bence. Ki kendisi de bir storiesinde... Bir saniye. Geldim. Nerede kalmıştım acaba? Her şeyi abartarak anlatması ve abartılı davranışları onu bence samimiyetten uzaklaştırıyor. Çoğu zaman bu arada burada araya gireceğim çünkü unutacağım bunu sonra biliyorum ki. Ben abartısız bir hiçim. Bu benim konuşma tarzım. Ben normal hayatta daha neleri abartıyorum bir bilseniz. Ben abartı, ben abartı queen'im. Bu benim karakterim. Hoşuna gitmeyebilir ama samimiyetsiz diyemezsin. Bu benim direkt karakterim çünkü. Çoğu zaman yaptığı reklamları da çok itici buluyorum. Abi ben niye sanki inanılmaz reklam alıyormuşum da keşke öyle biri olsam da rahatsız olsanız. Evet kızı fazlasıyla yermiş gibi. Yok kardeşim estağfurullah hiç hiç olur. Ama dediğim gibi kendisiyle birkaç kez de konuşmuştum. Bunun içinde güzel güzel konuştuklarımız da oldu. O cevap vermemen tatlım mesaj imajı bıraktıkları da. İçerikleri bana uymadığı için çoğu videosunu izlemiyor. Allah'tan izlemiyorsun. <laughs> Ama kendisini çok eskilerden takip ettiğimden midir nedir? Anı videoları veya sohbetvari videoları hoşuma gidiyor. Korkunç bir yorum benim gözümde. Çünkü inanılmaz detay anlatmış. Bana sekiz dokuz sene öncesinden bahsediyor. Beni o zamanlardan beri tanıdığını iddia ediyor. Ve ya bu okuduğum kişi ben değilmişim gibi. Ne, ne, ne demiş yani? Bu, bunun geneli nedir? Ben buradan ne sonuç çıkarmalıyım? Buradan ne eleştiri almalıyım? İnanın bilmiyorum. Benim <laughs> Justin dönemi gerçekten çok küçüktüm. Yani mal gibi Justin'i en iyi ben biliyorum falan yapmışımdır abi. Kesin yapmışımdır. Yani üniversitenin başında eski F M'imde onu sen niye takip edersin? Sen beni nereden tanıyorsun da yani üniversitenin en başından eski F M'im daha ortada Sezin Karameşe diye bir isim yok. Sen onu niye takip ediyorsun? Ben orada millete ters cevap vermişimdir. Orada çünkü anonim yazıyor biri. Kim ne amaçla ne yazıyor belli değil. Ters konuşmuşumdur. Yani eski F M'de anonimlerle konuştuğum tarzımdan nasıl biri olduğum kanısını çıkarabiliyorsun? Da ters biriymişim de takipçisi olduktan sonra samimileşmişim falan. Yani tam aksine mesela ta çok takipçi olunca havalara girebilirdim. Tam aksine senin mutlu olman lazım takipçim olunca samimileştim diye. Bilmiyorum. Yani o benim benim küçüklük dönemimdeki karakterimle şu anda beni kıyaslamaya başlamışsın ve o dönemkinin gerçek Sezin olduğunu, şu ankinin fake olduğuna dair bir şeyler söylemeye çalışmışsın sanırım ama ben hiç mantıklı bulmadım bu yorumu. Her yerde fenomen olmaya çalışmış demişti. Yani Twitter'da fenomen olmaya çalışma gibi bir durumum yoktu. O zamanlar takipçim olma sebebi de e, Justin hayranlarıyla çok takipleşiyordum. O yüzden fazla takipçim vardı. Wattpad hikayesi de zaten yazmaya hep merakım vardı. O yüzden or- orada da yazdım. Bir şekilde çok derdim benim fenomen olmak o zamanlar değil. Zaten fenomenlik diye bir şey yoktu o dönem çok fazla. Yani bu sonradan YouTube'la falan çıkan bir şey ama ilgimi hep internet çekiyordu. Yani her mecrada mutlaka bulunmuşumdur. O, o benim ama ilgimi çekmesinden kaynaklı bir şey. Reklam itici bunu. Yani sen beni sevmiyorsun bu arada. Yani bunu, bunu söyleyeyim ben sana. Hani şey olur ya, hepimizde vardır. Gıcık olduğumuz zaman Takip etmeden duramadığımız insanlar. Ben senin gözünde oyum kardeşim. Daha fazla bunu didiklemene gerek yok. Ben o takip etmeden duramadığın ama içten içe sinir olduğun kızım. sekiz dokuz sene az bir süre değil kardeşim. Bunu kendi içinde hallet. Benim artık bu konuda yapabileceğim... Ya bu, buna diyeceğim hiçbir şey yok bu yazdığın şeye. O yüzden geçiyorum bunu. <laughs> Kusura bakmasın ama dişlerinden başka bir yere bakamıyorum storylerini izlerken. Sürekli kamera karşısında güzellik ve bakımla ilgili paylaşımlar yapan bir insanın dişlerinin göze batacak ölçüde sıkıntılı olması garip geliyor bana. Bu çok ayıp bir yorum. Gerçekten çok ayıp bir yorum. Yani e, bir tane fotoğraf koymuş. Fotoğrafta gülüyorum. Diş etlerim gözüküyor. O, o kısmı almış. Bu şey demek istiyor. Kamera karşısında olan birinin diş, et, diş etleri mesela niye daha çok gözüküyor? Niye dişlerim küçük? Yani resmen dişlerim küçük kaldı ve gülerken diş etim gözüktüğü için kamera karşısında olan birinin böyle bir şey yapmaması gerektiğini söylemiş. Ben bunu çok yanlış buluyorum. Söylememe bile gerek yok. Yani şu an bu videoyu herkes izleyen herkes aynı şeyi düşünüyor büyük ihtimalle. Çok ayıp gerçekten yani böyle bir yorum yapılması. Yani yüzüme böyle bir şey kimse söyleyemez. Dişlerim güzel olmak zorunda değil. Dişlerim küçük. Kazıtabilirim. Öyle bir operasyon var. Diş etlerimi kaldır, dişlerimi kaldırabilirim yukarı. Şimdi bunu mu yapayım ben göz önündeyim diye. Kusura bakma yani buna diyecek hiçbir şey yok. Çok ayıp gerçekten. Bir influencer olarak her konuda paylaşım yapabilir ama asla saç konusunda öneri paylaşmaması gerektiğini düşünüyorum. Storylerinde sürekli saçlarının koptuğundan, doğru düzgün şekil almadığından bahsediyor. Bugün attığı story'de saçının doğal halini paylaşmış ve çok rahat söyleyebilirim ki o saçı hiçbir ürün kurtaramaz. Bak bakalım kurtarmış mı kurtarmamış mı? Bak eski videolarımı aç bak bakalım kurtarmış mı kurtarmamış mı? Kendisinin buraları okuduğunu biliyorum. O yüzden belki söylediklerim dikkatini çeker. Saçının dalgasının bittiği yerden sonrası yani düz kalan yerler yanmış. Ayrıca dalgalı olan kısmının da uçları bayağı yıpranmış duruyor. Kendim de aynı durumu yaşadığım için buraya yazıyorum. Çünkü storylerin hep saçlarının asla düzelmemesinden yakınıyor. Yanmış saçı kurtarmanın tek yolu kestirmektir. İstediğin kadar krem kullan, bakım yap, hepsi anca geçici olarak kurtarır saçı. Benim de saçlarımın doğal hali dalgalıydı ve yandıktan sonra dümdüz oldu resmen. Saç iyice lastik gibi sündüğünden. Benim asla öyle bir sıkıntım olmadı bu arada. Gittim kestirebildiğim kadar kestirdim. Daha yeni yeni kendine geliyor. Saçların kendisini de aynı şeyi tavsiye ederim. Ayrıca sürekli saçlarından şikayet ediyor ama o saçlarını da her gün düzleştiriyor. Saçlarının kendisine gelmesi için ısıdan olabildiğince uzak durması lazım. Yoksa denediği hiçbir ürünün etkisini göremez. Her gün düzleştiriyorum. Hala. Ee, kopuk saçlarım neredeydi hatırlarsınız. Yine hatırlamayan açsın baksın, şuramdaydı bu saçlar. Ben sadece ürünlerle bu kadar uzattım. Her gün düzleştirmeme rağmen. Keza saçların uçlarıyla dipleri arasında bayağı fark var. Kendisi önerim saçlarının düzelmesini istiyorsa direkt kestirmesi, diğer türlü önerdiği ürünler asla işe yaramayacak. Gizli milyon tane üründen bahsediyor. Ayrıca saçları o kadar kötü durumdayken saç ürünleri önermesi düz saçını düzleştirip düzleştirici reklamı yapan influencerlara benziyor. Bugünkü storiesini medyaya ekliyorum falan filan demiş. Yani şu an mükemmel mi saçım? Tabii ki hayır ama eskisine göre çok fark var ve bunu sadece ben değil hepiniz söylüyorsunuz. Görenler de söylüyor. Ben saçımı kestirmeden düzeltme yolu aradım ve buldum. Ve çok da memnunum bu arada. O yüzden ürün gösteriyorum ben yani. Ya bunu şey olarak algılayabilirdim bu arada. Şey diyor yani saçı kötü olan saç ürünü reklamı yapmasın demek istiyor. Bu, bu konuda hak verebilirim. Ama mesela ben bu saçımı e, düzeltmek istediğimde kestirmeden saçı gerçekten yanmış insanların videolarını izledim hep YouTube'da. Özellikle saçı yanmış insanlar nasıl düzeltmiş diye izledim. Mesela saçı doğuştan çok güzel olan bir kızın niye saç ürününü izleyeyim ki? Çünkü zaten onun saçı güzel. Hiçbir problem yaşamamış. Ben asıl benim yaşadığım problemi yaşayıp saçını düzeltebilen insanlardan ürün tavsiyesi almayı tercih ederim. Bu benim tercihim. Ben de zaten benim gibi bunu tercih edecek insanlar varsa onlara karşı bir e, öneride bulundum. Üstteki girdiği ithafen yazıyorum. Hayır, kamera önünde olan kişinin dişleri ince gibi olmak zorunda değildir. Kamera karşısında olan insanlar mükemmel olmak zorunda değildir. Neticesinde o da bir insandır ve kusurları elbette olabilir. Rahatsız olan izlemez. Bu kadar basit. Buraya yazıp da kendisinin elinde olmayan özelliğini hiç hoş olmayan bir üslupla eleştirmenin bir mantığı olamaz. Çok teşekkür ederim. İnsan gibi insan, adamsın. Bu kız hakkında yazılan bu kadar olumlu girdiği görünce şaşırdım. <laughs> Bana kalitesiz geliyor her şey. Konuşma şeklinden tutun giyimine, kuşamına, saçına, başına hepsi çok kötü. Zira kitlesi de on üç on beş yaşında maksimum. Daha fazla olamaz zaten. Yok saçını böyle yapsın, şunu şöyle yapsın demeyeceğim. Zira kızın aslı bu zaten, belli değil mi, olduğu gibi kalsın. Buna çok diyecek bir şey yok. Kendisi beni beğenmiyormuş. Ne diyeyim buna yani? Buna diyecek bir şey yok. otuz yedi isimli bir roman çıkardığını duyurmuş YouTuber. beş Nisan'da tüm kitapçılardaymış. Şu anda D N R'dan online sipariş verebiliyormuşuz. Şu an okumakta olduğum tuğla gibi tarihi ve biyografik biraz ağır bir kitap var. Bitirir bitirmez kendisinin romanını edinip okumayı düşünüyorum. Çok teşekkür ederim. Umarım okumuşsundur ve beğenmişsindir. Evet, ekşi söz, aman ekşi demişim. Süslü sözlük yorumlarımız e, böyleydi. Ekşi sözlüğe geçiyorum. Çok fazla bir şey yok yeni gelenlerden. Az evvel ekşi sözlük yorumlarını okuduğu bir videosunu izledim. Çok uzun zamandır takip ettiğim ve yemek yaparken ya da tek başımayken takılırken açıp dinlediğim, arkadaşımla sohbet ediyormuşum gibi hissettiren tatlış YouTuber, aynı zamanda memleketlim. Aşk, öpüyorum seni. Gaziantep gücü diyebiliriz. Eğer onu kastediyorsan, yoksa Ankara mı <laughs> bilmiyorum ama. Bugün otuz yedi isimli romanı İnkılap Kitap Kitap Evi tarafından yayımlanmış. YouTuber kendisi an itibariyle kitabı D N R sitesinde yirmi altı bin kişi tarafından görüntülenmiş, dört yüz elli kişi tarafından satın alınmış. Oha diyorum. <laughs> Evet, o gün sadece D N R üzerinden beş yüz kitap satmıştık. Teşekkür ederim. Sonra benim o videomdan sonra yine süslü sözlüğe geçiyorum. Sezin Karameşe'nin saçları nasıl olmuş diye bir başlık açılmış. Onu da okuyacağım. Videosunu izledim az önce. Hakkındaki yorumları okuyordu. Herkes saçından şikayet etmişti. Açıkçası ben de yakıştırmıyordum. Geçen gün Twitter'da görünce çok hoşuma gitmişti. Yakışmış kendisine. Kimse de sormayınca ben sorayım <laughs> dedim. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ya bir de saçını sürekli düzleştiriyor ama bir de curly hair metotla bir şeyler yapmalı saçına bence. Bunu çok kişi söylüyor bu arada. Dene bunu diye. Bence benim saçımda işe yarayacak bir e, yöntem bu. Biliyorum da metodu. Ama ben Ee, çok yakıştırmıyorum kendime. Yani ben curly hair istemiyorum kendimde. Yani öyle saçımın orijinali o olsa bile kendime yakıştırmıyorum ve öyle o saçı çok istemiyorum. O yüzden düzleştirmeye ben full <laughs> devam. Videoyu izleyip direkt buraya koştum. Ben bu saçını çok beğendim. Enerjisini tamamen değiştirmiş. Çok tatlı olmuş. Teşekkür ederim. Sarıyla da kötü değildi ama kesinlikle bu saçı değiştirmemeli, aşırı iyi olmuş. Teşekkür ederim. Değiştirmeyi düşünmüyorum. Umarım okuyordur. Gerçekten çok güzel. Bakımlı duruyor saçları. Eskisi gibi değil. Güzel olmuş. Bayağı hoşuma gitti. Teşekkür ederim. Sezin aşkı bunu okuyorsan süper olmuş ama bence de düzleştirmeyi bırakmalısın. Dalgalı doğal hali daha cool. Bir de saçının sadece üst tarafı kabarık. Niye acaba? Ay ben de bilmiyorum. Bu arada do- dalgalı doğal saçımı siz adam akıllı görmediniz. Gerçi bazen videolarda görüyorsunuz da çok kötü.
Yemin ederim güzel bir dalgası olsa bırakırım, düzleştirmem. Dalgalı saçı severim çünkü ben ama güzel değil. Yani şuradaki kopuklarım var ya hala. Onlar ucu kötü olduğu için oraların kıvrımı çok kötü duruyor. Yani hepsi uzayıp kestirdiğimde aynı boyda. O zamanlar bırakabilirim artık düzleştirmeyi. Bana biraz fazla koyu geldi. Bence biraz daha açık bir kahve, arada sarı ışıltılar falan olsa güzel olur. Orada biraz daha koyuydu saçım. Şu an biraz daha kendi saç rengime döndü. Açık geliyor mu gerçi gözünüze bilmiyorum da. E kendi saç rengim bu artık. Araya belki sonunda ışıltı attırırım da şu an değil. Sonra arkadaşlar Kızlar Sözlük diye bir sözlük açılmış. Ben ilk defa görüyorum bunu ve bayıldım e, buradaki ortama ve insanlarına. Sezin Karameşe YouTube ve kitap adında bir başlık var. Tanıyan var mı? Ben videolarında çok eğlenirim. Bir de kitap çıkarmış. Elimdekiler bitince alacağım. Her videosunu aşklarım diye açtığında ekrana girip sarılmak istediğim kişidir. Yıllardır öyle severek takip ediyorum ki neredeyse her videosunu izlerim. Aşırı samimi ve tatlı. Son zamanlarda günden güne güzelleşmesinden bahsetmiyorum bile. Kitap da çıkardı ve o konuda da çok başarılı olacağından eminim. Pozitifliği insana öyle bir geçiyor ki sanki en yakın arkadaşım karşıma geçmiş bana bir şey anlatıyormuş gibi hissediyorum. Başarıların devamını dilerim. Sezin böyle sanki kendime yazmışım gibi. Çok güzel ama çok güzel bir yorum. Çok teşekkür ederim. Bu kızın birkaç videosuna denk gelmiştim. Bence tarzını, özellikle giyim ve makyaj tarzını arayan bir insan. Doğru. Yani her videoda farklı bir stille karşımdaydı. Çok doğru. Bunun yanında kendisini çarpıcı derecede etkileyen bir ayrılık geçirdiğini ve güzel olmak, kabul olmak adına kaygıları olduğunu gözlemledim. İlki doğru, ikincisi değil. Bu konuda konuşacağım. Çektiği içerikleri beğenmesem de enerjisinin aydınlık olduğunu düşünüyorum bu kişinin. Kitap çıkarması eminim ki kendisine çok iyi gelmiştir ve eminim ki YouTube içerikleri kadar boş <laughs> değildir. İç dünyasının zengin olduğuna eminim. <laughs> Teşekkür ederim. Ne, ne demeliyim bilmiyorum. Ya benim kabul olmak adına kaygılarım, öyle olsam şimdiye yüzüme yaptırmadığım dolgu <laughs> şeyler kalmamıştı. Bu arada yaptıranlar o anlam öyledir demek istemiyorum ama daha güzel görünmek elimde sonuçta ama yaptırmıyorum. Ve artık mesela ben eskiden kulaklarımdan çok rahatsızdım. Şu an istediğim gibi gösterebiliyorum. Storylerimde bu şekilde konuşuyorum. Artık daha da rahatım. Yani bazı şeyleri siktir ettiğim bir boyuttayız. Bir de hakikaten eski videolarımı izleyin. Her birinde makyajım, saçım, tarzım o kadar farklı ki. Çok değişmişim yani. Hakikaten bir kendimi arama dönemim olmuş. Şu an oturduğunu düşünüyorum ama. YouTube'da güvenerek ve severek izlediğim üç kanaldan biridir. Videolarındaki başarısı, özgünlüğü ve tatlılığı ona çok güzel geri dönüşler kazandırıyor. Takipçileri ile olan bağı da harika. Kitabını henüz alıp okumadım ama gelen yorumlardan anladığım kadarıyla etkileyici bir kitap olmuş. Yolu kendi kadar güzel olsun. <gasps> Mor mantar, çok teşekkür ederim. Çok tatlısın. Çok samimi bir videoları gayet eğlenceli. Instagram'dan daha çok takip ediyorum. Paylaştıklarını sevdiğim insanlardan yeni kitap çıkardı. Henüz okumadım ama kitabı da çok iyidir eminim. Çok teşekkür ederim. Bu sözlük çok güzel. Ortam müthiş. <laughs> Herkes beni övünce ben. Bu kızı aşırı seviyorum. Şakasız ilk videosundan beri de izliyorum. Çok samimi, çok ama çok tatlı bir insan. Bu kadar takipçisi yokken D M'den konuşmuşluğumuz vardır. Kitabı mükemmel. Spoiler vermeyeceğim ama olaylar aşırı akıcı ve çok güzel işlenmiş. Eline, emeğine, yüreğine, kalemine sağlık Sezin. Okur, okursan eğer. Kaliteli eski YouTuber'lardan biri, azınlıkla sayabileceğim insanlardan kendisi. Çok severek takip ediyorum onu. Çok teşekkür ederim. Yani çok çok mutlu oldum gerçekten. Kafa sözlüğe geçiyorum. Burada da birkaç girdi var ilginç bir şekilde.
Biraz yapmacık duran ama onun normal hali böyle olduğu için fazla yadırgamadığım insandır kendisi. Severek takip ediyor oraya. Gerçekten bu arada kendi halim. Yani gerçekten kendi halimim maalesef. Dünya tatlısı Ankara Tunalı insanıdır. Bilkent siyaset öğrencisi. Mezunu yeni konsepti olan fizik videoları sayesinde daha bir sever oldum. Teşekkür ederim. Fizik videosu üç tane falan çektim. Sonra herkes izlemeyi bıraktığı için devam edemedim. Bana kalsa daha devam ederdim ama. Doğal muhabbetini sevdiğim influencer. Kendileri kendi halinde takılıyor. Kimseyle aldısı verdisi. Ekstra saçma sapan dramaları yok. Özellikle kuantum fiziği videoları çok hoşuma gitti. Ankaralı tatlı eğlenceli bir influencer YouTuber. Öpüyorum kocaman. İzlemesi keyifli, cana yakın tavırları ile dikkat çeken YouTuber, gerçek soyadı erkektir. Sağ olun. Bahçeli evlerde görmüştüm bir kere. Sezin diye seslenmiştim hatta ama sıfır desibel ile söylediğimden muhtemel kuvvetli ne dediğimi duyamadı kendisi. Öyle öne öyle başı öne eğik yürümeye devam etti sonra. Geçti yanımdan hızlı hızlı, boyu düşündüğümden kısaydı. Saçları falan göründüğü gibiydi. Zaten bir yere, bir yere yetişmeye çalışıyor gibi bir hali vardı. Arkadaşlarıyla buluşacaktı sanırım. Maalesef bu gördüğün kişi ben değilim çünkü Bahçeli'ye en son ne zaman gittim bilmiyorum. Lisede olabilir. Yani altı, yedi, sekiz, dokuz kaç sene oluyor? Sıkıyorum şu an. Çok çok önce yani. Ben değildim o yüzden. <laughs> Takip etmekten keyif aldığım YouTuber, seviyorum kendisini. Genellikle herhangi bir konuda yaptığı herhangi bir yoruma katılıyorum. Düşünce yapılarımız çok benziyor. Özellikle her dönem farklı bir konuya kafayı takıp o konu hakkında videolar çekmesine bayılıyorum. Normalde araştırmanın aklımın ucundan geçmeyeceği bir konu hakkında bilgileniyorum. Gidip izlemeyen arkadaşıma anlatıyorum. Diyorlar ki nereden çıktı şimdi bu konu? Geçen günlerde bir kitap çıkardı. Adı otuz yedi, henüz alamadım ancak en yakın zamanda alıp okuyacağım. Genel olarak beğenildiği kanısındayım. Çok teşekkür ederim. Umarım alıp okursun ve çok beğenirsin. Evet, hepsini okudum arkadaşlar. Ee, keyifli bir videoydu yani. Ben böyle şeyler kendim hakkında <laughs> dedikodular okumayı kötü de olsa iyi de olsa seviyorum. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Ee, o zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.